Fare
A lot of what?
Arkadaşlar bir tane estimate hazırlayacağız. Hiç estimate hazırlarken görmedik.
Aha.
Yani fiyat veriyoruz.
Aa.
Şimdi bir tane proje var. Bir rakamı değiştirmeyi unutmaları bize yaklaşık 6000 dolara falan mal oldu. 223 bin dolara çıktı. Ama tekrardan bakıyorum. Alacak mıyız, almayacak mıyız bu?
Evet arkadaşlar, sonunda bugün Bilal abiyle güzel bir video çekebileceğiz. Ancak scooter'ım bozuldu arkadaşlar. Buraya Uber'le gelmek zorunda kaldım. Artık bana bir araba alma zamanı da geldi ve geçiyor. Geri gidelim Allah. Okey. Şöyle şuraya park edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, ofis. Bir tane çivi bile çakılamadı maalesef. Hala bekleme sürecindeyiz. Evet, günaydın abi.
Ne haber?
Seni çok özledik. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? Kendini nasıl hissediyorsun? Yine hırkaları giymişsin ama.
Berkay, Berkay ne yedin sabah?
Nutella abi, fındık, fıstık.
Belli oluyor.
<laughs>
Enerji 1500. Yavaş, yavaş gel. Burada iş yapıyoruz burada.
Sabahın 8.30'u şu anda. Bugün kimse yok abi, niye?
Bugün arkadaşlar Thanksgiving'ın ertesi günü. Bizim elemanlar izinli. O yüzden işte patron olmak da böyle bir şey dostum.
Ama sen izinli değilsin abi.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Bu arada 2 gün önce çok güzel bir yemek yedik seninle.
Nerede yedik ya?
Mayhouse sağ olsun Bilal abi bize güzel bir teşekkür yemeği mi?
Sana güzel, bana <laughs> güzel değil.
Evet abi, senin hesabı açış anını gördüm. Hani yüzündeki <laughs> şoku gördüm. <laughs>
<laughs> Ne kadardır sence?
Abi vallahi arka tarafı full kapattık. 30 kişilik bir yemekti. Tahminimce kişi başı 100 dolar olsa 30 kişiden
Çok çok küçük düşünüyorsun. <laughs>
değil mi? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, o gittiğimiz restoran bu Bay Area'nın yiyebileceğin en lezzetli yemekle beraber, biliyorsun restoranı da biz yaptık.
Evet.
En lezzetli yemeğiyle beraber aynı zamanda en lüks restoranlarından bir tanesi.
Abi hayatımda ilk defa ahtapot yedim. <laughs> Ve çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Çok kötü gözüküyordu ama. Evet abi, ilk videomuzda da <laughs> akşam gittim uyuyamadım abi.
Sarmaya her şey yemekte şey yedim. <laughs> Allah.
<laughs> İlk videomuzda da zaten çektiğimiz ilk videoda oraya gitmiştik. Oranın görüntülerini de şu anda koyuyor olurum. Gerçekten çok güzel bir restoran yapmışsınız abi.
Hı. Her işimiz böyle dostum. Sadece restoran için değil. Alçak gönüllü olamayacağım yani bu konuda.
Çünkü o restoranın başarısındaki en büyük, tamam lezzetli o bu şu ama atmosfer o kadar güzel olmuş ki kendini, yani bir kızla date'e çıkacaksam ilk götüreceğim yer orası olur yani.
Evet. <laughs> Make sure yanında 1000 dolar olsun öyle söyleyeyim.
<laughs>
<laughs>
I would like to know if you're interested in entertaining all cash offer for this property.
Which area I have a property?
Online Cresta Boulevard.
I have a lot of land.
A lot of what?
Fare var abi.
I know I'm not interested. Can you remove my number from your list, please? Call list. <laughs> Adamlar böyle spam call'lar arkadaşlar, başa çıkmanın yöntemi, anlamadım diyeceksiniz. Ya seni böyle arıyorlar ya.
Hı hı.
Eğer benim numarayı listenizden kaldırın derseler, bir daha ararlarsa mahkemeye verebiliyorsun. Hı.
Aa, abi bu Amerika'da bizim bu numaraları beni de arıyorlar böyle oradan buradan. Nereden alıyorlar bilmiyorum.
Fare şurada, evet.
Abi fare şuranın arkasına geçti burada.
Şurada bak, kapan koydum ona.
Aa, sen onun farenin burada olduğunu biliyorsun zaten.
Yeşil. Biliyorum, fare <laughs> bir arkadaşımız var.
E abi o kapanın yanından geçti gitti.
Akıllı fare demek.
<laughs> Abi yani.
<laughs> Fare bu arada kapan öldürmek için değil, yakalamak için. Onu yakalayıp şey yapacağız.
Salacaksınız.
Besleyeceğim.
Çünkü ciddi misin?
Evet, pet yapacağım. Çok tatlı ya.
Evet, küçük böyle bildiğin şey gibi.
Türkiye'de olur ya fındık fareleri. Fındık faresi derler.
Evet, onun gibi bir şey. Buradaki bizim bildiğimiz o büyük fareler, onlara burada rat diyorlar galiba.
Lağım faresi gibi değil. Rat diyorlar. Ha? Buna mouse diyorlar.
Sıçan gibi bir şey. Buna mouse diyorlar.
Hı. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Evet, ne yapıyoruz abi?
Öncelikle uzun zaman bir ara verdik videolara.
Evet.
Yoğunum, hala daha çok yoğunum ama Berkay'ın ısrarlarına dayanamadım.
Hatta yarın da Türkiye'ye gidiyorsun.
Ya evet, bugün arkadaşlar burada onun da bilgisini vereyim. İki video çekeceğiz aynı günde.
Evet.
Bu videonun konusu arkadaşlar, bir tane estimate hazırlayacağız. Hiç estimate hazırlarken görmedik.
Aha.
Yani hep fiyat veriyoruz.
Aa.
Şimdi bir tane proje var. Woodside'da çalışmayı sevdiğimiz bir alan.
Hı hı.
Tamamen duygusal sebeplerle. <laughs> Bu yerde şöyle biraz bilgi vereyim.
<laughs>
Berkay, evin kapısından geçiyorsun. Bir kodla giriyorsun. Yaklaşık arabayla da 15-20 dakika dağda gidiyorsun. Öyle o kadar büyük arazisi adamın. Burada fotoğrafını sana göstereyim. Evde şöyle bir problem var. Evin kocaman bir tane deck var, tamam mı? Bu evin sadece deck'i düşün yani, evin ne kadar büyük olduğunu.
Hı hı.
Burada evin alt kısmına su geçiyor, tamam mı?
Hı hı.
Bunun alt kısmında mutfak kısmı var. Mutfağa su geliyor.
Evet.
Gördüğün gibi yani ormanın içerisinde bir yer.
Hı hı.
Deck'te böyle büyük bir deck arkadaşlar. Bu deck'in üstünü şu anda kapatmışlar. Su almış.
Hı hı.
Gördüğün gibi burada birçok faktör var bu şeyin oluşmasına sebep olan.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de, şimdi onlar söylemediler ama ağaç yaprakları.
Evet abi onlar.
Çok orman olduğu için bu su kanalını kapatıyor. Şimdi söyledikleri şu, drain line'ı diyorlar. Buna drain yani su line'ı.
Hı hı.
Evin deck'in alt tarafında. Bu yüksekte olduğu için suyu çekmiyor diyorlar. Alakası yok.
Sen de diyorsun ki hayır öyle değil kardeşim.
Demedim tabii ki.
Ha demedi.
Yani çünkü hani her şeyi anlatırsam iş çok uzar. Yani hani bir saat adamı ben orada hani iş yapmaya gidiyorum. Varıp da education yapmaya gitmiyorum. Adama öğretmeye gitmiyorum işi.
Aa evet.
Şimdi burada mesela birkaç tane yanlış yaptıkları bir şey var daha önceki yapan arkadaşların.
Hı hı.
Bununla alakalı gerekli düzeltmeleri yapıp ne şekilde işin tamamlanacağı konusunda yazı yazacağız. Şimdi bu deck'in de komple çıkması lazım. Bu evin dış kısmına şuradan bir tane geçici merdiven konulacak ama bu merdiven şey gibi değil. Normal hani böyle dayarsın merdiveni çıkarsın, öyle merdiven değil.
Hmm.
Bayağı bildiğin hani bu camilerde falan olur ya, böyle merdiven çıkarsın, betondan değil ahşaptan oraya genişliği yüksek merdiven yapacağız.
Evet.
Çünkü evin içi çok lüks. Hani
Buraya gitme şansımız olacak mı abi? Aha bak yine çıktı.
bırak hayvanı ya.
Allah kapana yine geçmedi vallahi gerçekten.
<laughs>
<laughs> Peynir meynir koy abi ya.
Peynir değil de kraker var. Şeyin getirdiği kraker şeye nasip oldu. Yasin'in.
Aa, DoorDash videosundaki Yasin'den bahsediyoruz.
Evet. Gördüğün gibi ekmeğimizi paylaşıyoruz şeyle.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Krakeri pek yiyesi gelmedi hayvanın.
Abi zaten hayvanın derdi şu kapının altından kaçıp gitmektir. Hayvan kesin aç ya.
Onu Roz doyuruyor herhalde. Roz'un bir sürü yediklerini çöpün içinden mi yiyor, ne yapıyor?
Abi herkes kedi medi beslersen <laughs> fare besliyorsun. Ama gerçekten çok tatlı ya. Böyle bir iğrenç gibi değil yani. Böyle gerçekten Tom ve Jerry'deki Jerry gibi bir şey yani.
Yok yok. Fare. Evet.
Hı hı.
Yani baktığın zaman proje basit gibi duruyor ama yani bu proje için düşündüğüm rakam yaklaşık 300 bin civarında.
Sadece o dekin değişmesi diyorsun.
Diyorsun ki abi nasıl kazıklıyor musun diyorsun.
<laughs> Abi sağlam gibi.
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Alanı bayağı büyük bir alan.
Hı hı.
Yani sana fotoğrafta bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama malzemesi bunun pahalı bir malzeme olacak. Ironwood istiyorlar.
Hı.
IP wood deniyor. Yaklaşık olarak fiyatı 200 ile 300 bin dolar arasında falan çıkar bunun fiyatı.
Abi şimdi sana şey soracağım. Şimdi sen bu kadar diyelim ki yeni başladım, ilk bir yıllık contractor'ım.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu kadar şeyin fiyatını sen biliyor musun yoksa bir araştırıp öyle mi şey yapıyorsun? Yoksa bu tecrübe ediyorsun?
Şey tecrübeyle abi. Yani şöyle söyleyeyim. Ben şimdi bunun ne kadar çıkacağını biliyorum ya.
Hı hı.
Bunun ne kadar çıkacağını. Bunu yazarken de onun doğrultusunda hesaplamaları yapıyorum. Sonra hesaplamalarında doğru olmadığını bakıyorum. Gel şimdi istersen beraber bakalım.
Evet. Şimdi seninle beraber estimate hazırlayacağız değil mi?
Estimate hazırlayacağım. 4 aşamalı olacak. Bir tanesi architectural drawing olması lazım bunun için. Belediyeden izin almak için, bu iş için.
Hı hı.
İkincisi demo olacak. Demodan sonra temporary waterproofing olması lazım. Yağmur falan olursa. Üçüncüsü de preparation olacak. Hatta ilk başta demodan önce preparation dememiz lazım. Tamam mı?
O zaman şimdi kalemlerimizi yazıyoruz.
Okay.
Bir, hazırlık.
Job site preparation. Preparation.
Hazırlıkta ne var abi? Hazırlıkta ne yapıyorsunuz? Neye harcıyorsunuz?
Şimdi hazırlıkta şu oluyor. Mesela bir tanesi tuvalet.
Hı.
Tuvaletin order edilmesi.
Aa, işçilerin çalışması için tuvalet.
Aynen.
Bu birinci kalem.
Hı. Evet, ikinci kalem Job Site Preparation, Setup and Organization. Bunda genel olarak işte cover yapılacak olan yerler, işte malzemenin şeye taşınması. Job Site Cleanup, bu da şey demek. Yani günlük olarak temizliğin yapılması, çöplerin atılması gibi düşün.
Hı.
Mesela toplamda bu iş için 100 dolar. Tanesi olmak üzere 9 tane aşağı yukarı çöp kamyonuyla 9 tane çıkacak.
Buna nasıl karar verdin mesela abi? Kafandan ne geçti bunun? 9 tane olduğuna nasıl karar verdin?
Alan büyük, şey malzemesi çıkacak. Sökülecek olan ahşaplar var.
Hı hı.
Bu arada bu ahşaplar da hani Türkiye'de olsa şey yapılır, satılır ama bizim koyacak olduğumuz yerimiz yok. O yüzden direkt çöpe gidiyor. Yani çöpe derim, geri dönüşüme gidiyor.
Mi? Yani evet.
Geri dönüşüme gidiyor.
Burada çünkü senin de mesela bunları atmak için bir tane kamyonetin var.
İki tane kamyonetimiz var.
İki tane kamyonetin var. Onu çalıştıracak işçi var.
Bazı zaman aynen.
O işçi götürecek, çöpü dökecek ama o çöp için de para veriyorsun, değil mi?
Aynen, aynen.
Abi gerçekten hani o kadar detaylı ki bilmezsen büyük zarar edersin.
Yanarsın.
Yani sırf çöp dökmeden zarar edebilirsin yani.
Yanarsın. <laughs> Çöpten batarsın, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Demoya ekleyelim. Şimdi şeye bakalım. Zaman tutalım. Kaç dakikada ne kadar bir estimate hazırlıyoruz, onu da challenge yapmış olalım.
Hı hı. Ya
Şimdi şeyle başladık. 9'da 8 geçiyordu. Şu an 10 dakika already pass.
evet.
10 dakika geçti.
Biz hala bir şey yapamadık. Berkay sus artık.
Berkay sen konuşuyor, iş yapamıyorum.
<laughs>
9'da başladık. Saat şu anda 10.51. Yani yaklaşık 2 saat zamanda bir estimate'i şekillendirdik.
Uzun bir işmiş yani.
Ki bu da basit bir iş. Yani basit dediğim hani çok fazla çok fazla detaylı olmayan bir iş. Şimdi Drawing and Design'ı koyduk.
Bu en başta bahsettiğimiz konu değil mi?
Aynen, yani yapılacak olan işi biz biliyoruz ama bunun belediyeden izin alınması gerekiyor.
Architecture.
Bununla alakalı da birilerinin çizmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yapılacak olan işi detaylandırması gerekiyor.
Evet.
Job Site Preparation, burada da yapılacak olan, gelmeden önce yapılacak olan işler gibi işleri listelendiriyorsunuz. Normalde bu kadar detaylı yazmıyor birçoğu contractor.
Güven dediğimiz olay birazcık burada en başından başlıyor değil mi? Bir de kendini de güvene alma var.
Aynen.
Yani.
Bir sürü teknik konular var Berkaycığım ama şöyle kısaca sana işin özü ne biliyor musun?
Hı hı.
Yapılacak olan işlemi en başından başlayarak sonuna doğru, evet, timeline'a göre ayarlaman.
Ayarla.
Eğer bunu yapabiliyorsan iyi bir contractor'sındır. Yapamıyorsan iyi bir contractor değilsindir.
O zaman en başında şöyle bir şey yapabilir miyiz? Taktik açısından düşündüğüm zaman.
Aha.
İlk önce şöyle neler yapacağını, tabii sen şimdi yılların verdiği tecrübeyle buraya tak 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 yazdın ama ilk önce neler yapılacağını şöyle bir kağıda not alabilirsin.
Evet, aha. İşi bilmeyi not alabilirsin. Çoğu zaman öyle yapıyorum ben. Büyük projelerde.
Aha. Hı hı.
Not alıyorum konu başlıklarını. Ondan sonra altlarını yazıyorum. Ya ben neyi yapıp ne yapamayacağımı biliyorum. Limitlerimi biliyorum.
Hı hı.
Neyi yaptığımı iyi biliyorum. Neyi iyi yapamadığımı iyi biliyorum. Kendi zayıf yönlerimi iyi biliyorum.
Hı hı.
Öğreniyorum hala da zayıf yönlerimi. Böyle bir mesaj vermiş olalım.
Hı hı.
<laughs> Yani insan kendisi tanıması lazım. Nasıl itemize yapabiliyorum? Çünkü işin prosesini biliyorum. Neler olacağını, nelerin gerekebileceğini. Müşteriye gidip de şey diyemezsin. Aa ben bunu unuttum. Aa bunu ben yazmamıştım.
Hı hı.
Fiyata dahil değildi diyemezsin. O zaman da ne olur? Bunlardan bir tanesini bir kaçırsan en az 25-30 bin dolar zarar.
Evet abi ki bir tane videoyu çekerken o videoyu yayınlamadık ama senden kaynaklı değil de başkasının hazırladığı bir estimate'de bir eksikten dolayı sen bir şey kaybettin değil mi?
Hı hı. Orada sen onu koymadın. Orada mesela bizim verdiğimiz fiyat 16 bin dolardı. Bir sadece yazarken bir yazım hatasından dolayı 6500 olarak girilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Aradaki fark direkt bize girdi. Neden? Çünkü ben dedi kadın size evet dedim. Ama biz bunu sözlü olarak konuştuk. Tamam dedi. Sonra yazarken yanlış yazılmış. 6500 olarak ben biliyorum, imzaladım dedi. Şimdi limitini biliyorsun. Eğer onu ben hayır böyle olmaz kavga etmemen gerekiyor müşteriyle.
Aa, işte hazırlarken senin bu kadar detaylı kontratı ve estimate'i hazırlamanın sebebi
Aynen. Aynen. Sadece bir rakamı değiştirmeyi unutmaları bize yaklaşık 6000 dolara falan mal oldu. Çok da takılmamak gerekiyor. İşi biliyorsunuz arkadaşlar, bu estimate'i yapabilirsiniz. Eğer işi bilmiyorsan yapamazsın. Birçok kalemi açık bırakırsın. Müşteri sana 10 tane soru sorar, bunu kim yapacaktı? Mesela bazen oluyor benim subcontractor'lar, ilk defa çalıştığım.
Hı hı.
Adamlar estimate gönderiyorlar. Bakıyorum bir sürü eksikleri var. Diyorum bu ne, bu nerede? Bu nerede? Abi biz bunu yazmadık. Abi biz bunu yazmadık.
He diyorlar.
Fiyatı aldığın zaman zaten söyle ele veriyor yani. Adam mesela ben işi başlattım diyelim.
Hı hı.
Adam koymadı. Gerçekten koymadı. O anda fiyatı daha fazla isteyebilir. İş imzalanmadan önce konuşursan her şeyi A'dan Z'ye fiyatı en uygun şekilde ayarlayabilirsin.
Hmm.
Adam diyelim ki başladı. Ben dedi bu partı unuttum. Şunu bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Unuttum. Estimate'leri yazmayı ben de gözden kaçırdım. Oradan normalde 2000-3000 dolar isteyeceğine bana oradan 7000-8000 dolar ver diye tutturabilir yani. Öyle bir anda da anlaşmak daha zor olur.
O zaman abi yine bu videodan çıkardığımız kadarıyla sanırım artık contractor olmak isteyen biri abi girecek birinin yanında çalışıp bunun okulunu öğrenecek.
Bir yaptığım işi öğrenmesi, birçok işi yapabiliyor olması lazım. Estimate hazırlaması için öncelikle işi biliyor olması lazım bir. Estimate hazırlaması için ikincisi hangi müşteri ne kadar fiyat, nelerin değiştirebileceğini, ulaşımın zorluğu, hava şartları gibi gibi birçok faktör var.
Fiyatları.
Bunları biliyor olması lazım iki. Üçüncü, estimate hazırlayabilmesi için detaylı olarak bilgisayara hakim olması lazım. Bilgisayarla hani bir geçmiş olması gerekiyor. Fiyatları yazarken de detaylı olarak yazması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Detaylı olarak yazması gerekiyor.
Çok fazla multitasking.
Eğer girdiği zaman bir yere, ben onu her zaman söylerim. Bir kişi bir yere girdiği zaman o yerin ne kadar projenin çıkacağını 10 dakika 15 dakika gezdiğin yerde kafasında bir rakamın oluşması gerekiyor. Eğer hani o konuda hiçbir şekilde fikre sahip değilse hiç beklesin.
Biraz daha beklesin, girmesin bu işlere.
Evet, bu en büyük şeydir. Ne zaman hazır olursan zaten, ben mesela bir eve girdim, dolaştım.
Hı hı.
Müşteri bana dedi işte addition, new house veya dedi işte büyük bir remodel'dan bahsetti.
Hı hı. Mesela Ruben'le biz bir önceki videoda Flip Flop'la sen gezerken girdiniz.
Hı hı.
Sen dedin 150 bin dolar. Ruben de dedi 150 bin dolar. Yani demek ki bunun bir ideali var ve ortaklaşa bir mantıklı bir fiyatı var.
Aynı yerde buluşabiliyoruz. Yani ikimiz de mesela o da ben de baktığın zaman yani en fazla onu tahmin ettiği bir rakam 250-300 civarında.
Hı hı. Hı hı.
300'ün üzerine çıktığı zaman rakamları bozuluyor onun. Şey tutmuyor.
Hmm.
Çünkü yaptığı mesela benim yaptığım projede 6 milyon 7 milyon dolarlık projeyi Ben en yakınımda 200-300 bin dolar oynayacak şekilde, 400 bin dolar oynayacak şekilde fiyatımı oturtturabiliyorum yani, öyle söyleyeyim.
Hı Hı hı. Anladım abi.
Hani şeyimdir, fiyat konusunda gerçekten çok iyiyimdir. Şey yazayım, hemen bir warning vereyim.
Heh. Heh.
Şimdi burada şöyle bir kapı açmasın insanlara. Öyle bir vaktim yok.
Hı hı.
Şurada bir boya işi alacağım. Abi kaç paraya olur diye.
Çünkü ben yorumlarda gördüm aslında öyle yazanları.
Gördün mü?
Aynen.
Şimdi fiyatımız, ben ne demiştim? 200 bin, ilk başta 300 bin demiştim ama 200 ile 300 bin arasında çıkar diye söylemiştim.
Hı hı.
Toplamda söylediğim gibi 230, 223 bin dolara çıktı. Ama tekrardan bakıyorum, eksik gördüğüm bir şey var mı?
Peki bir şey soracağım. Şunu çok merak ettim. Şimdi bu işe yeni başlayacak olsam, tamam okey, bu işin bana maliyeti şu olacak diye düşündükten sonra peki ben bunun üstüne ne kadar kar koymalıyım?
Şimdi estimate verirken şöyle olması lazım. Kar payını, yani bizim gibi büyük firmalar %20'dir her şey çıktıktan sonra.
Hı hı. Yani bütün o estimate'in %20'si senin karın olmalı.
Evet, yani minimumdan bahsediyorum. Rakam arttıkça kar payı yüzdesi düşüyor.
Kar payı düşüyor.
Ne derler? Büyük
Balığın yahnisi acı mı olur?
yok, sallamalar. <laughs> Büyük yemeyin önce.
Bir şey yap.
Önce küçük küçük lokmaları yemekle başlayın. Direkt böyle büyüğü atlarsanız boğazınızda kalır yemek.
Anladım abi. Valla bayağı bir business kurmak isteyenler, bu işe atılım yapmak isteyenler için ilham verici oldu.
Evet. Şimdi de müşteriye bilgi veriyoruz. Sence ne olacak bu estimate ile alakalı?
Müşteride.
Alacak mıyız, almayacak mıyız bu?
İçimden geçen abi, bu işi alacaksın. Biz de gideceğiz oraya.
Hani <laughs>
Şu an kağıt üzerinde gördüğümüz şu estimate'in realde neler olduğunun videosunu çekeceğiz. İçimden geçen bu. İnşallah.
kendi düşüncem, alamayacağız bu işi.
Neden?
Çünkü muhtemelen bunlara çok pahalı gelecek gibi diye düşünüyorum. Ya bu işi para kazanmak için yapman gerekiyor. Eğer para kazanamayacaksan yapmanın bir anlamı yok. Kontratı kazanmak için fiyatı düşük tutuyorlar. Bazı müşteri grubu var. En düşük fiyata gidiyor.
Hı hı.
En düşük fiyatta kaç para alıyorsa gidiyor onunla çalışıyor. Bazı müşteri grubu da en yükseğine gidiyor. Bazı müşteri grubu da ortadaki insanla çalışmak istiyor.
Hmm.
Yani burada benim hissettiğim olay, ev çok güzel, çok lüks, daha yeni yapılmış bir ev.
Hı hı. Bir daha.
Muhtemelen çok fazla para yapmayacaklar ya tamirata yönelecek. Ben şunu müşteriye her zaman söylüyorum. Diyorum ki daha düşük olan varsa estimate, aynı işi aynı kalitede yapacak olan, diyorum gönder.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım, oturalım. Apple de Apple, yani elma da elma gibi böyle karşılaştıralım.
Nasıl o fiyatı vermişler? Sen bir gör, eksikleri söyle.
Onların bir sürü eksiklerini çıkartıyorum. Al diyorum, ben diyorum sana o fiyatı yaparım ama aynı diyorum şeyleri yaparım. Onun haricinde daha fazla yapmam.
Daha fazlasını yapmam diyorsun.
Çünkü benim estimate'imle onun estimate arasında dağlar kadar fark var.
Hı hı.
En basit örneğini vereyim sana. Çöp atılacak ya.
Hı hı.
Çöpü atmak için diyor ki adam, ben diyor dahil etmedim.
Hı hı.
Çöp atma, demolition var ama çöpleri yıkımdan sonra alıp çöpe götürme olayı yok. Müşteri diyor ki sen diyor şey arayacaksın. Container company arayacaksın.
Hayda, bu dolandırıcılık. <laughs>
Abi işte bu hiding cost deniyor ona. Hiding cost diyor.
Aa.
Biz yapmıyoruz öyle. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim sana.
Bak bu güzel bir şey çünkü ikinci <laughs> ben de bir an sen söyledin sandım.
Boşun lafı bu arada. <laughs> Yok dedim.
<laughs> Güzeldi çünkü bayağı 2 saniyede söyledim burada.
Evet. Dedim, gel şimdi esas şöyle yapalım. Adamı arayalım.
Hmm.
Kayıtlı da bakalım ne diyecek şimdi.
Oh, hadi bakalım.
Hi Matthew, how are you?
Good, Bill. How are you?
I'm doing well, thanks so much. Happy Thanksgiving. I just sent the estimate and then price was $229,000. And only I'm missing payment schedule. If you price around your budget, I can add in later on payment schedule before you sign.
Okay.
But all the permit fee, architect, A to Z, all the material including.
Okay. Can I just ask you, so why do you need an architect for this particular?
First of all, when we pull the permit, city want to see how we will done the waterproofing. They want to see like what is like a first layer, what is the second layer. This type of the cut sheet architect need to be provided. And then architect responsibility about like a waterproofing as well, because they are licensed architect. Whenever they recommend it or they submit it, has to be the good methods. If you work with Atlas Construction or any construction company, you have to have the permit. Have you ever get any estimate yet, or still you waiting for?
No, I'm still waiting, and I'm waiting to discuss this with the homeowner.
So when you look into my total estimate, how it looks like?
A little high for the deck, to be honest with you, but I haven't looked at it in detail. I've just looked at it now. And so I'll have to see. Ultimately, it's not up to me. It's up to the homeowner, right?
Whenever we do, everything's going to be like a five star work, like a quality and everything. Okay?
Sounds good. I might take you up on that.
Okay. Thank you.
And thanks for getting the estimate so soon.
Bye. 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 Bye.
All right, bye.
Şimdi bu konuşmadan sonra işe aldığımızı söyleyebilirim sana. <laughs>
Neden abi? Adama yüksek geldi tahmin ettiğin gibi.
Yani tahmin ettiğim gibi yüksek geldi ama çok yüksek derdi o zaman. Şimdi iki key vardır. Ne dedim ben sana?
Hı hı.
Little higher demek yaklaşık 30 bin daha yüksek aşağı yukarı. Böyle bir projede.
Ha. Abi ben bir şey söyleyeceğim. O zaman ben de sana ne dedim abi?
<laughs>
Dedim biz içimden bir his alacağız ve gideceğiz oraya çekim yapacağız gibi geçti.
İnşallah almadık ama şöyle söyleyeyim.
Almadık henüz.
Şu anda %10'du ihtimalim.
Umut arttı. Hı hı.
%10, %15'ti alma ihtimalim. Kendi kafam düşündüm. Şu anda %40 diyeyim sana.
Sen?
Arkadaşlar dua edin. <laughs>
<laughs> Ve bu telefon görüşmesini yapmasan belki de işe alamayacak.
Müşteri burada test ettik.
Yani anlattık biraz da neleri yaptığımızı.
Hı hı.
Ki yani toplamda 229. Şöyle söyleyeyim, ben bu estimate'i 190'a çeksem çok rahat bir projeyi kaparım.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama yapar mıyım? Yapmam. Proje 3 ayda sürecek.
Senin emeğine de değmesi lazım.
Kilolar falan yapıyor. Aynen.
Harcadığın zamana da değmesi lazım.
Abi gelmişiz burada tatil çalışıyoruz.
<laughs>
Tatil tatil. Mesele çakal olmak değil, mesele çakallarla dans edebilmek. <laughs>
Vallahi abi çok güzel oldu. O zaman var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Başka bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Berkay'cığım çok sağ ol. Bugün geldin. Şimdi arkadaşlar ilk videomuz bitti. Berkay'la beraber bir sonraki haftaya bu video yarın yayınlanacak. Cumartesi günü. Ben de o zaman zaten uçakta olmuş olacağım çoktan.
Hı hı.
Türkiye'ye inmiş olacağım. Şimdi Berkay'la nereye gidiyoruz? Bunu da koy videonun sonuna. Berkay'a araba almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Abi sonunda bak ilk başladığımız bölümden
<laughs> Berkay. Buradan da şeyi verelim, neyi verelim, ne diyorlar onun sonunda?
spoiler.
Spoiler'ı da verelim. Arkadaşlar şu anda daha bir sürü işlerim var. Berkay için. Abi arabada araba, scooter'da bozdu benim. <laughs> Aa, şimdi <laughs> aldım abi.
Scooter Bilal abinin bu arada. <laughs>
Ben şöyle söyleyeyim. O scooter'ı var ya 10 mile binmemişimdir ha.
Artık araba almanın vakti bugündü galiba.
Evet, aynen.
Bakalım ne çıkacak. Belki alacağız, belki alamayacağız.
Ben de gitmeden gitmeden Berkay'a dedim şey yapalım, videosunu çekelim. Bugün dedim sana araba alalım. Şimdi araba almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Çok seviliyorsunuz. Paylaş butonu burada, beğen butonu burada. Paylaşıp ve kanala destek olmayı unutmasın arkadaşlarımız. Videoların devamı gelecek. Ara sıra benim olmadığım zamanlar, yoğun olduğum zamanlarda konuklarımız olacak.
Evet.
Bence iyi oldu, renk oldu.
Evet abi.
Okey.
Evet.
Buradan Ilgar kardeşimize, Elif kardeşimize, bir de Yasin kardeşimize çok teşekkürler. Kanala bizi yoğun olduğumuz zamanlar ayakta tuttuğu için. Bildirim butonunu açmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Berkay görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kapatalım artık.
Abi kapatalım.
Videonun devamı gelsin.
Evet, çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Evet Berkay, nereye geldik? Sana araba aramaya geldik.
Toyota, evet Toyota'ya geldik şu anda.
How many you have a car?